Mersin'de yangın mağduru ailelere eşya desteği. Mersin'de hayata geçirdiği projelerle vatandaşlarının yanında olan Büyükşehir Belediyesi, farklı sebeplerle evi yanan ve eşyaları kullanılmayacak duruma gelen vatandaşlara destek olmaya devam ediyor. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk sloganıyla hareket eden Büyükşehir, evi yanan ve eşyaları zarar gören vatandaşların buzdolabı, çamaşır makinesi, fırınlı ocak, bazalı yatak ve çekyat gibi eşyalarını karşılıyor.
İkamet ettikleri hanesinde yangın çıkan vatandaşlarımız itfaiyeden aldıkları rapor ile belediyemize başvuru yapıyorlar. Bu başvuru sonucunda uzmanlarımız uygun yardımları değerlendirmek üzere hanede inceleme gerçekleştiriyorlar. Hanenin yangında hasar gören bazalı yatak, çekyat, çamaşır makinesi, fırınlı ocak ve buzdolabı olmak üzere demirbaş eşyalarını karşılıyoruz. 2019 yılından itibaren 571 aileye toplam 1698 eşya yardımı sağladık. Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak her vatandaşımızın yanındayız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Büyükşehir Belediyesi olarak her daim yanlarında ve en büyük destekçileri olarak buradayız.
Televizyon seyredeyim, bir baktım alevle dumanları içinde kaldım. İtfaiye tuttuğu rapor elektrik kontağında meydana geldiğini söylediler. Tabii söndürmeye çalışınca evin tümüne yayıldı. Evde hiçbir şey kalmadı. Ya söndüreyim mi, tüm bina yanmasın diye ben gayem o oldu da tabii yangın olunca elimiz yandı, saçımız yandı, kendimizi zor içeri attı. Daha içeride her şey, klima dahil her şey yandı. Bitirme aşamasına getirdim yani çalışmaları. Pencereler yeni taktım, daha kapılar takılmamış. Yer betonlar patladı, sıva patladı, fayanslar patladı. Fayansları sıfırda döşedim.
Tavan batonlarının sıvasını yeni de yaptım. Raporla beraber Büyükşehir'e müracaat ettik. Zaten bellidir yani yüksek maliyette derken Allah razı olsun. Vahap Bey'den de olsun, tüm yetkili arkadaşlarımızdan olsun. Hafiflettiler tabii ki hafiflettiler. Yani taşın elinin altına koydular. Yardımlaşma yaptılar. Onun için teşekkür ediyorum.